Merhaba arkadaşlar, ben dur. Durun bir dakika, kulaklığı takayım. Kulaklığı takmıyorum. Dur. Bir dakika. Dur, dur. İlla her videomda böyle mi olacak? Videoya giriş yapamıyorum. Artık kontrol edeceğim hep. Şimdi bugün bir dakikada bir dakikada kaç kelime yazabileceğim onu göreceğiz. Test edeceğiz. Şurada birincisi var. Ah, dur. Bu benim dedem. Dede? Yok, değilmiş. Zaten şey adı başka. Burada tanıdığım bir kişi yok herhalde. Bir de birinci oluyormuşuz. Başlıyorum. Dur bir dakika. Başladım. Demek çok çok yavaş yazıyorum bu arada. Birlikte bir birlikte yaşamak yaşamak yer en tüm tüm a, ya bir daha tüm bile bile insan insan bulmak bulmak az olmak küçük küçük vermek mek konuşmak konuş a konuş ha mak abi saniye bit konuşmak böyle abi, yetiştiremeyeceğim. Dur abi, bu Türk şey değil mi? Abi ben bunu okuyamam. Bir yanlış on beş doğru galiba. on beş doğru, bir yanlış. Tamam, bir daha. Alalım bir daha. Tamam. Bu da yok. Başlıyorum. Sahip ürün ürün zaman Zaman, gün, az, dış, iki, verilmek, ne alaka? Mek bana ala biraz, hal, hal, girmek, ne, <laughs> girmek, abi yanlış yazıyorum. Üzerine, üzerine, bunlar, bunlar, yapılmak, yapılmak, ya, ön, yüzde, yüzde, ya, yol. Bitti mi? Ne çabuk. dört yanlış, on iki doğru. İkisini toplasak. Evet, ikisini toplasak kaç ediyor? İkisini toplasak on altı ediyor. İkisini toplasak on altı ediyor, evet. Ee, başlayalım. Bir daha yapalım. Son. Bir sefer en hızlı, dur. En hızlı yarış. Anladınız. Siz anladınız. En hızlı yazışım mı yapıyorum? Tamam. Sıra, süre, süre, konu, konu, hem, hem sıra, kullanılmak, kullanılmak, ki, etmek. Aa, yanlışlıkla gönderdim. Yaş, fazla, alınmak. Abi ya yanlışlıkla basıyorum. Kapı, bulunmak, bulunma. Aa, ya yanlışlıkla basıyorum ben bütün. Ya enter'a basasım, basasım geliyor. Devlet, sadece D C. Çok kötü. on beş. Abi niye böyle?
Yapabilirim. Yaşamak. Yaşamak. Kitap. Kitap. Abi yanlışlıkla gönderdim. Baştan abi, baştan. Hiç yanlışlıkla göndermeyeceğim. İçin. Yok, gönderebilirim. Aynı. Sahip. Hip. Su. Yüzde. Başlamak. Başlamak. Sen. Dünya. Dünya. Ne. Zor. Birlikte. Likte. O. Dönem. Dönem. Duymak. Duymak. Abi orta. Orta. Saklamak. İs, istemek. He. Hadi ben rekorumu kıracaktım. on beş yaptım. on beşe geçebilirim. Başlıyorum. Kim? Hiçbir. Hiç. Bir. Diğer. Diğer. Böyle. İç. Bütün. Zor. Ana köpeğin sesi geldi. Gerekmek. Ben bağırma köpek için. Yapmak. Mak. Büyük. Büyük. Artık. İçinde. Ay yanlışlıkla gönderdim. Abi. Ay doğru. on iki doğru, on yedi yanlış. Öf abi. Geçeceğim. Başlıyorum. Bunlar. Saat. Sistem. Abi dur. Tamam. Abi yanlış yazdım. En. Do. Ro. A, a, tamam. Şey. Bilmek.
Göstermek, termek, fazla olmak. Abi yanlışlıkla. Şekil, durum, rum, söylemek, söylemek, el, sadece, D, C, atmak ve illa on beş illa on beş mi olacak yani? Ulan açmak, gitmek, ama, bile, dünya, kalmak, var, düşünmek, adam, ise, ise, kadın, ah, bile, görmek, kadın bile görmek mi? İle, yan, hep, ya, kalmak, baş, demek, ar, abi yazamadık. Ve geçtik be. Geçtik be. on dokuz yaptık. Ya çok yavaş yazıyorum. Böyle büyük abiler gibi. <laughs> Büyük abiler gibi şey hızlı yazabilsem. Çok büyük abi. Heh, bir daha yapalım mı? Hadi bu son olsun. İyi. Yapılmak. Abi çocuk. Ellerim aldık artık gerçek. Çok yavaş yazsak atmak. Duymak. Çok en yavaş yazışım bu. Öyle. Uzun. Anlatmak. Biraz. Çünkü en yavaş yazışımla bırakmak, getirmek, getirmek, hiçbir, hiç, Bir iyi başka on iki yaptım. iki yanlış. İyi. Yavaş yazsam bile iyi oluyor. Neyse videoyu bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Dur bir dakika. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.